Evet, Afganistan'dan göçmen geliyor diye konuşuyorduk dün. Bugün Afganistan'da yeni yönetim başkente giren Taliban tarafından şekillendi. Bu 90 günlük bir geçiş süreci içinde bu yönetimin işbaşı yapması bekleniyordu. Onun için eski yönetim görevine devam edecekti. Müzakereler yoluyla kademeli olarak bir devir düşünülmüştü başlangıçta. Hatta bu konuda Doha'da, Katar'da Amerikalılarla Taliban temsilcileri arasında da bir görüşme vardı. Ama beklenen gibi olmadı. Bir anda bir yönetim değişikliği oldu ve Kabil'de Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na girilmeden eski yönetimdeki kişiler yurt dışına çıktılar. Bazı bölgelerde çatışma haberleri de geliyor. Mesela Raşit Dostum Mezar-ı Şerif'te ve onun ekibi Mezar-ı Şerif'ten ayrılmak zorunda kaldı, evine girildi. Bu arada Hikmetyar ve arkadaşlarının, eski Cumhurbaşkanı'nın bazı istişari görüşmeler yapmak için Kabil'de oldukları haberi geliyor. Ama Kabil'de de çok ilginç gelişmeler söz konusu. Mesela Çin hemen tanıma yoluna gidiyor. Ama bu arada İngiltere hemen tanımaya gidilmemesi çağrısı yapıyor. Güvenlik Konseyi konuyu müzakere edecek ama İslam Konferansı'ndan ses yok, Arap Birliği'nden ses yok, Afrika Birliği'nden ses yok. Ama Batılılar birçok ülkeyi örgütleyerek yabancıların ülkeden güvenli bir şekilde ayrılması konusunda 60 küsür ülke adına bir açıklama yapıldı. Çünkü her ülkeden orada iş için gidenler ya da orada güvenlik için bulunanlar, değişik sebeplerle Afganistan'da olan birçok ülkeden gazeteciler vesaire ülkeyi güvenli bir şekilde terk etmeleri gerekiyor. Bu artık sadece göçmen meselesi değil. Zaten göçmen meselesi patlamış durumda. Ülkenin sınırındaki bütün ülkelere kaçışlar var. Bu arada Taliban'ın gelmesiyle eski yönetimde bürokrat olan, eski yönetiminle iyi ilişkiler içinde olan unsurlar da paniklemiş durumdalar. Tabii orada çok güçlü de bir mafya var. Bu karmaşa ortamında eğer işler kontrolden çıkarsa Afganistan, Amerika arkasında büyük bir enkaz bırakarak oradan çıkmış olur. Zaten sanki şöyle bir durum söz konusu. Amerika bir defa başarısız oldu. Milyarlarca dolar harcadı. Ne eroini engelleyebildi, ne ülkede bir düzen kurabildi. Yani bunlar koskoca İngiltere ve Fransa, işte bunlar Sykes-Picot'la o sınırları çizdiler. Küçücük Lübnan'da bile sorunu çözemiyorlar. Evet, orada işte Hizbullah var, liberaller var, Hristiyanlar var.
Yani Hristiyan unsurlar da var ama çözülmüyor. Patlamalar oluyor. İnsanlar ekonomilerini bir düzene kuramadılar. Büyük bir yoksulluk da söz konusu. Hiçbir şey çalışmıyor artık. Yani siyaset de tıkanmış durumda. Ekonomi de, toplumsal hayat da tıkanmış durumda. Hatta yani Lübnan üzerinden İsrail'e bazı füze saldırıları da oluyor. Sanki birileri bu bölgeyi cehenneme çevirmek istiyor. Afganistan'da da bu kadar süre kaldınız. Orada Avrupa'nın diğer, İngiltere'de vardı orada. NATO ülkelerini de getirdiniz. Birleşmiş Milletler desteği de vardı. Yani bir Afganistan'ı bile yönetemediler hep birlikte. Yönetemediler değil. Onlar için sürdürülür, kontrol edilebilir bir kriz önemli. Aynen şu Covid meselesinde hastalık konusunda olduğu gibi tedavi etmek değil, bağımlı kılmak, kendilerine muhtaç. İşte ben gidiyorum diyor, görün gününüzü. İşte Amerika varken hiç olmazsa bir düzen vardı. Amerika gitti, her şey karıştı demek için mi? Belki de öyle. Çünkü burada aslında halk genel olarak Sufi gelenekten geliyor ama daha sonra bu Sovyet işgalinden sonra Taliban meselesiyle birlikte Vehhabi, Selefi bir kanat oluştu. Öte yandan İran devriminin etkisiyle bir Şii, hatta zaten içeride Şii topluluklar da vardı. Şimdi Selefi, Şii, Sünni bir Müslümanlık var ama Müslümanlık aynı zamanda mezhebi fraksiyonlara ayrılmış ve birbirlerine karşı dostça bir yaklaşım içinde değiller. İkincisi de etnik kimlikler. Yani aynı düşünceden, mezhepten olsalar bile bu defa da aynı kabileden değillerse yine anlaşamıyorlar. Dolayısıyla çok farklı gruplar söz konusu. Sadece bu iş mezhep ve kabile meselesi değil. İdeolojik olarak da farklılar. Yani demokratı var, liberali var, solcusu var, sosyalisti var, seküleri var. Yani herkes dindar anlamına gelmiyor ki. Bu da yetmiyor. Amerika'nın destekledikleri, İngiltere'nin destekledikleri, Rusya'nın destekledikleri, Çin'in destekledikleri ve bir de Afganistan'da çok güçlü bir uyuşturucu mafyası var. Bütün bunları bir arada düşündüğünüzde bugünden yarına sorun çözülmeyecek ama Afganistan sadece kendinden ibaret bir ülke değil. Orası jeopolitik, jeostratejik açıdan son derece önemli. Çünkü bir yanda Pakistan var, bir yanda Rusya, İran var. Yukarıda Çin'le de sınır. Aynı şekilde Türkiye dünyayla. Yani orada çok daha kritik olan bir şey. Çin'e yönelik bir takım eski DAEŞ saldırılarının da gerçekleştiği söylenen Fergana Vadisi'ne de açılıyor burası. Çünkü Amerika Suriye ve Irak'taki bazı DAEŞ militanlarının daha önce Afganistan üzerinden Fergana'ya gitmesine kapı açmıştı. Amerika sanıyorum şöyle artık bir politika izliyor. Kendi askerlerini bu savaş mayınlı alandan çıkartmak, savaş ortamının dışına çıkartmak ve burada kendine bağlı paralı askerler üzerinden krizi yönetmek istiyor. Nasıl olsa Suriye'de, Irak'ta artık PYD var. Paraları da bıraktılar, silahları da bıraktılar, istihbarat desteği de veriyorlar ve bunlar zaten artık bir kısmı Amerikan vatandaşı, bir kısmı Green Card taşıyor, bir kısmı paralı asker, yani Blackwater'a çalışıyor. Aynısını sanıyorum şimdi Afganistan için deneyecekler. Yani paralı askerler, Green Card'lılar ve daha önce, yani bundan 10 yıl kadar önce, hatta eğer daha gerilere gidecek olursak Sovyetlerin dağılmasının ardından 30 yıl geçti. Bu arada Amerika'ya götürülen o gün <laughs> yeni doğmuş çocuklar bugün 30 yaşında. Daha sonra götürülenlere bakarsanız bugün 25-30 yaşında Afgan kökenli ama İngilizce bilen, artık Amerikan üniforması giymiş bir sürü insan var orada. Yani Amerika aslında çıkmıyor diyebiliriz. Fakat ikinci sınıf vatandaşlarını bu bölgede kendi çıkarlarını korumak için kullanacağı benziyor. Amerika'nın şu andaki yakın hedefi, öyle zannediyorum ki, Çin'i köşeye sıkıştırmak için Japon denizinden sadece saldırıda bulunmayacak. Onu önce bir Hindistan'la çatıştırmayı deneyecek ama arkasından Doğu Türkistan üzerinden yine Afganistan koridorunda kullanarak Çin'i sıkıştırmayı deneyecektir. Aynı şekilde Türkiye Cumhuriyetleri üzerinden Rusya'yı sıkıştırmayı deneyecektir. Yine aynı şekilde İran'ın başına bela etmeye çalışacaktır Afganistan'ı. Çünkü artık Şiilerin nasıl bir imamet devleti varsa o Vehhabi gelenekten gelen Taliban'ın da bir hilafet devleti ya da kendi ifadeleriyle İslam emirliği, yeni bir emirate, emirlik ortaya çıkıyor orada. Dolayısıyla bunlar potansiyel olarak İslam dünyasındaki mezhebi uçların artı eksi kutupları gibi. Yani Amerika'nın çok farklı senaryoları olabilir. Burada hemen şunu da görelim. Tek bir Amerika yok, tek bir Taliban da yok artık. Bugün Taliban'ın Afganistan'daki temsilcisinin Trump döneminde Pakistan'da tutukluyken Trump'ın talimatıyla serbest bırakıldığı söyleniyor. Ya da oradaki bir başka kişinin Guantanamo'da yıllarca hapis yattığı da söyleniyor. Ve bu sürecin başında da Taliban yetkilileriyle Amerikalıların geçiş sürecini Doha'da, Katar'ın başkentinde müzakere ettikleri anlatılıyor. Birbiriyle de örtüşmeyen Başka bilgiler de var. Önümüzdeki günlerin neyi getireceğini göreceğiz ama bu eğer İslam ülkeleri kendileri bu sorunu çözmeyecek olurlarsa Afganistan sorunu sadece Afganistan sınırları içinde kalmayacak. Bundan herkes zarar görecek ve buradaki unsurların da şu anda kendi aralarında ortak bir noktada uzlaştıklarını zannetmiyorum. Amerika, İngiltere, Çin, Rusya, NATO, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ya da Avrupa Birliği, yine aynı şekilde sınır komşusu ülkeler ve Türkiye.